Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ekranda görmüş olduğunuz arşiv belgesini okuyacağız. Bu arşiv belgesi devletarşivleri.gov.tr adresinden herkes tarafından indirilip görülebiliyor, satın alınabiliyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a giderken kendisine verilen vazifelerin bir dökümü, yani talimatname diyor zaten belgenin aslında. Yani Kemal Paşa'ya verilen talimatları içeren madde madde yazılmış bir belgeyle karşı karşıyayız, belgeyle beraberiz. Bunu okumaya çalışacağız. Tarihi, belgenin tarihi 18 Mayıs 1919. 18, yok Mayıs olmayabilir bu. Çünkü 18, 15 Mayıs'ta yola çıktı ama sonradan da gönderilmiş olabilir. 18, evet 18 Mayıs olması gerekir. Çünkü daha başka bir şeye uymuyor. Tarih olarak bir yıl öncesine falan gitmesi gerekir ki Rebiülevvel olmaz. Evet, arşiv belgelerindeki klasik işaretimiz Besmele'yi remzeden şu işaret. Hatta şu kalemi alayım. Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor. Baba Ali'den yazılmış Sadareti Uzma.
Hocam bu Bismillahirrahmanirrahim mi Allah mı?
Bismillah deniyor buna. Bismillah remzeniyor.
Bunu ben Allah olarak biliyorum ama.
Bismillah deniyor. Yani o tür tartışmalar var ama onun bir genel olarak ben Besmele diye söylüyorum arkadaşlar.
Hmm.
Öyle de duyduk.
Tamam.
Onun bir resmi kaydını göremedim ben ama genel olarak bu arşiv okumaları yapanlar Besmele'nin remzi olarak adlandırıyorlar hocam onu. Evet, Baba Ali Sadareti Uzma Umuru Mühimme Kalemi.
Peki.
Yani umur emrin çoğulu, yani işler. Emir iş demek. Bizim günlük bugünkü anlamdaki emir gibi düşünmeyelim. Mühim işler dairesinden çıkmış. 9. Ordu Kıtaatı müfettişliğine verilecek talimatı suretidir. 9. Ordu Kıtaatı müfettişliğine ait vezaif, vezaif kelimesi vazife kelimesinin çoğulu, görevler demek malum. Yalnız askeri olmayıp müfettişliğin ihtiva ettiği mıntıka dahilinde aynı zamanda da mülkidir. Yani 9. Ordu Müfettişi Mustafa Kemal Paşa sadece askeri bir görevle gitmiyor, aynı zamanda Müfettişliğin ihtiva ettiği, kapsadığı alanlarda mülki bir görevi de üstleniyor. Yani bu ne demek? Valilere, diğer kaymakamlara, diğer devlet görevlilerine de emir verecek şekildedir diyor. Birinci maddeye geçmeden önceki ana cümlemiz. Peki başka ne yapması gerekiyormuş? Bir, iş bu. Şu kelimeye ne diyeceğiz? Vazaif şunlardır diyor. Vazifeler şunlardır. Bu hani aynı zamanda mülkidir dedi ya, askeri değildir sadece mülkidir dedi. Onun için burada müşterek kelimesini görüyoruz. İş bu müşterek vazaif, yani bu birleşik görevler şunlardır diyor. A. Mıntıkada asayişi dahilinin iade. Ne demek asayişi dahilinin iadesi? Yani iç asayişin geri tekrar sağlanması. Şimdi bu Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesi malumunuz İngilizlerin halifeye baskısıyla oluyor. Şöyle ki Samsun'da Rumlar ve Türkler arasında bir kıtalleşme, mukatele var. İngilizler malum Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesine dayanarak bazı yerleri zaten İskenderun vesaire işgal etmişler. Gerekli gördüğü yeri işgal eder diyor maddede. Orada bir karışıklık var diyorlar İngilizler. İşte Müslümanlar Rumları öldürüyor, Hristiyanları. Onu düzeltin diyor. Yani Rumları öldürmeyin, katletmeyin, soykırım yapmayın diyor. Güya soykırım diyor onlar tabii. Bu görevle buradaki bahsettiği dahili asayiş o. Yani oradaki Rumların öldürülmesi durdur diyor. Asayiş dahilinin iade ve istikrarı. İstikrarı ve bu asayişsizliğin esbabı hudusunun tespiti. Evet, hudus, hadise, hadis gibi kelimeler de aynı müştaktır, aynı köktendir. Hudus yani ortaya çıkmasının sebeplerinin tespiti diyor. Yani bu asayişsizlik neden olduysa onları ortaya çıkarın, istikrarı ve asayişi tekrar sağlayın diyor. B. Mıntıkada, yani görev yaptığınız mıntıkayı kastediyor. Görev alanında o ötede beride dal ve h'yi görüyor musunuz? Bakın ne kadar estetik. Ötede beride müteferrik bir halde, yani parça parça bir halde mevcudundan bahsedilen esliha, yani nedir esliha? Silahlar demek.
Silah.
Ve cephanenin bir an evvel toplattırarak münasip depolara iddiharı. İddihar kelimesi Hemen şuradan bakalım. Toplamak demek, bir araya yığmak anlamına geliyor arkadaşlar. Bakalım. İddihar. Neydi parolamız? Bildiğin kelimeyi iki defa, bilmediğini bir defa bakacaksın sözlüğe. İddihar, toplama, biriktirme, cemmetme anlamına geliyormuş. Şimdi devam edelim. Cephanenin nesi dedi? İddiharı. Bu arada kalemi tekrar alıyorum. Evet, iddiharı ve muhafaza altına alınması. Şimdi bakın önemli bir görev. Orada burada silahlar varmış diyor. Onları toplayın, depolarda saklayın. Zaten Mondros Ateşkeş Anlaşması da Osmanlı ordusunun silahlarını terk etmesini gerektiriyor. Düşünsenize ne kadar ağır bir şartlı anlaşma. Bütün orduyu terhis edeceksin, silahları teslim edeceksin. C, cim diyelim biz buna. Muhtelif mahallelerde bir takım şuralar mevcut olduğu ve bunların asker toplamakta bulunduğu ve gayri resmi bir surette ordunun bunları himaye eylediği iddia olunuyor. Böyle şuralar mevcut olup da asker topluyor, silah tevzi ediyor ve ordu ile de münasebette bulunuyorsa katiyen men'iyle bu kabil müşkil müteşekkil şuraların da lağvi. Bu herhalde en önemli maddelerden birisi. Yani şuralar dediği işte müdafaa hukuk cemiyetleri kuruyor. Malum Birinci Dünya Savaşı sonrasında Mondros'tan sonra herkes mahallinde kendi hukukunu, kendi köyünü, kasabasını, ilçesini korumak için müdafaa hukuk cemiyetleri ve bilhassa da Kuvayi Milliye Birlikleri, çeteler oluşturuyorlar. Onu dağıtacaksın diyor Mustafa Kemal Paşa'ya verilen emir. Üçüncü maddede, yani birinci maddenin cim bendinde bu. Şuralar varsa onları dağıtın. Onları askerler destekliyormuş diyor. Öyle duyuyoruz. Bunu da engelleyin, men edin. Bu kabil müteşekkil şuraların lağvedin diyor. Devam edelim. 2. İkinci madde. Bunun için A. İki fırkalı olan üçüncü virgül, ben virgül ben ekliyorum, ve dört fırkalı olan 15. kolordular müfettişlik emrine verilmiştir. Yani iki fırkalı üçüncü ordu, 4 fırkalı olan 15. Kolordu'da sizin emrinize verilmiştir diyor. İş bu kolordular harekat ve asayiş hususatında doğrudan doğruya müfettişliğe ve muamelatı cariye, yani muamelat-ı zati, özlük işlerinde böyle resmi yazışmalarda kendi izin vesairelerini kastediyor. Muamelat-ı zatiye ne dedi? Ve ne umumiye, umumiye vesaire gibi hususatı, hususat. Evet, zatiye ve orayı okuyamadık. Şu kelimeden bahsediyorum arkadaşlar. Ne umumiye? Evet. Çıkmadı. Ve muamelatı cariye, yani muamelatı zatiye ve olmayabilir tabii ama muhtemelen ve kuvve-i umumiye galiba. Ama kuvve-i umumiye de mantık olarak uymadı. Ve bunu çıkaramadım arkadaşlar.
Vuku mu?
Efendim?
Vuku mu? Vuku mu yazıyor ki acaba? Vuku.
Yok, vuku değil hocam. Vuku değil. Vuku da aynı olur. Kuvve ama sanki kuvve de değil gibi.
Tamam, doğru.
Belki biraz sonra çıkarırız. Nokta nokta umumiye vesaire gibi hususat kema fis sabık, kema fi es sabık. Ne demek? Sabık, esbak. Yani eskiden olduğu gibi. Önceden nasıl oluyorsa. Harbiye nezaretiyle muhabere edileceklerdir. Evet. Kendi özlük işlerinde diyor. Harbiye Savaş Bakanlığı'yla diğer işlerde size bağlıdır diyor. Şeyde asayiş sağlamakta ve harekatlarda size bağlı. Fırka veyahut mıntıka kumandanlığı veya bir vazife-i hususiyeye tayin edilecek zabitanın, yani subayların tayin ve tebdilleri müfettişliğin inzimamı muvafakatı, yani sizin müfettişliğinizde olmadan diyor birileri, subaylar tayin edilemez veya talebiyle olacaktır. Mahaza, bununla birlikte sair hususatça lüzum ve menfaat Görerek müfettişliğin verdiği talimatı kolordu kumandanlıkları aynen tatbik edeceklerdir. Bilhassa ahvali sıhhiye pek mühimdir. Tabii o zamanlar büyük salgınlar var. İspanyol nezlesi vesaire. Büyük insanlar, çok sayıda insan ölüyor. Bu konuya da değinmiş. Bilhassa ahvali sıhhiye pek mühimdir. Bu zemindeki tetkikat ve icraatın ahaliye de teşmili lazımdır. Yani sadece askerlerin sağlığı değil, halka da şumullendirilmesi, genişletilmesi lazımdır sağlık çalışmalarının diyor. B. Müfettişlik, biraz yukarıya alalım. Müfettişlik mıntıkası Trabzon, Erzurum, Sivas, Van
Vilayetleriyle.
Vilayetleriyle, evet. Erzincan ve Canik müttahit mi dedi? Müstakil, he, müstakil, müstakil.
Müstes.
Canik müstakil livalarını ihtiva eylediğinden müfettişliğin yukarıda tadat edilen, ne demek tadat edilmek? Yani sayılmak, yukarıda sayılan vazaifi tedvir için, tedvir döndürmek, bu işleri yapmak, yani bu iş, yani devlet dairesinde işler yapılır ya, döndürülür. Yani bu işleri evirip çevirmek anlamına geliyor tedvir. Tedvir, tedbir değil. Tedvir için vereceği bil cümle talimatı iş bu vilayetlerle mutasarrıflar doğrudan doğruya ifa edeceklerdir. Çok geniş yetkiler vermişler Mustafa Kemal Paşa'ya. Bütün valilere, kumandanlara emir verebilirsiniz diyor. 3. İki maddeyi fırka fırka ayırdı. Üçüncü maddeye geldik. Müfettişlik suduruna, evet, suduruna mücavir vilayat ve elviye-i müstakile Diyarbakır, Diyarbakır, Bitlis, Mamuretül Aziz, günümüzdeki Elaziz, Ankara, Kastamonu vilayetleri ile Kolordu kumandanlıkları da müfettişliğin ifai vazife sırasında re'sen vaki olacak müracaatlarını nazarı dikkate alacaklardır. Evet, yani onlara da bu vilayetlerde emir verilecektir diyor. Verebilirsiniz diyor. 4. Son madde. Müfettişliğin hususat-ı askeriyeye ait Merci'i galiba. Hmm.
Merciler mi?
Merci, evet. Merci. Ciheti Harbiye burası. Şöyle tekrar alalım. Müfettişliğin hususatı askeriyeye ait merciği, yani askeri hususlardaki merci harbiye nezareti olmakla bir beraber hususatı saire için makamatı aliye aidesiyle muhabere edecek. Yani başka konularda da o konuların ilgili makamlarıyla haberleşecek müfettişlik ve iş bu muhabereden Harbiye nezaretine de malumat verecektir. Yani başka bir bakanlığı ilgilendiren konularda bir emir verildiyse, bir iş yapıldıysa, o yapılacaksa o bakanlıkla, o başkanlıkla, o makamlarla haberleşilecek. Bu haberleşmeden de Harbiye nezaretinin haberi olacak diyor. Şurada aslına mutabıktır dedi. 18 Mayıs 335. Buna bir bakalım. 18 başka ne olabilir ama 18 Nisan olsa olmaz. 15'te yola çıkmıştı. Mektubu kalemi. Bunu çok önceden indirmişim. Aslında oradan arşivdeki tarihe de bakabilirdik. Şuradan parayı almaya çalışıyorum. Evet. Mektubi kalemi müdürü dedi. İsim ne olabilir?
Dar.
Bilemedim. Mukabele olunmuştur diyor. Burada imzalar var. Yani karşılık verilmiştir anlamında. Cevap verilmiştir de diyebiliriz buna. Bunu bu şekilde okumuş olalım. Burada bir kelime çıkaramadık. Neydi o? Ha, şu kelime. Şu kelime. Evet. Harbiye yani yok muamelat-ı cariye yani muamelat-ı zatiye ve kuvve-i umumiye ve yani muamelat-ı zatiye. Evet, bu kelime çıkmadı. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bu Önemli tarihimizle ilgili dönüm noktası olan Samsun olayıyla ilgili önemli bir belgeye göz atmış olduk. Hepinizin bildiği, duyduğu mevzular belki ama okumuş olduk. Güzel de bir yazı. Tabii yer yer zorlandığımız yerlerde oldu.
Bunu İngilizler mi gönderdi dediniz hocam?
Bunu değil. Bu bakanlığın Mustafa Kemal Paşa'ya verdiği ya, tabii tabii İngilizlerin zorlamasıyla gönderiliyor Mustafa Kemal.
Yok yok. İngilizler mi gönderilmesini istedi bunu?
Yani orada bir karışıklık var. Orayı halledin diyor. Yoksa orayı işgal ediyor.
Yani Mustafa Kemal'in seçilmesini de mi İngilizler yapıyor?
Onu bilemiyorum. Ya ama İttihatçı olmadığı konusunda teminat veriliyor. Benim bildiğim kadarıyla. Tarihçi değilim ama yani zarar gelmez. Orada bir karışıklık çıkarmaz. Bizi zor duruma düşürmez. Emirlerimizi dinler tarzında düşünülüyor ama tabii tam tersi oluyor. Zaten 2-3 ay sonra da ay hesabım yanlış olabilir. İdam fermanı çıkacaktır hakkında. Çünkü verilen emirlerin tam tersini yapmaya kalkıyor orada. Silahları topla demişler. Orada ordu kurup başka işleri yapmaya kalkışınca idam fermanı boynuna asılıyor. Ve oradan sonra da Kurtuluş Savaşımız başlıyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Burada bu dersi bitirelim. Bir kayıt mevzunu, demin söylediğim gibi bir kayıt mevzunu halledip bir 5 6-7 dakika ara verelim. Sonra tekrar yeni dersimizde buluşalım. Saat 11'e 5 var. Dediğim gibi 5-6 dakika sonra tekrar buradayız arkadaşlar. Dersimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler hepinize. Teşekkür ediyor hocamız da. Hemen kapatalım, vakit geçmeden tekrar öbür dersimizde buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.